Öğretmenim 5 artı 5. Öğretmenim ben çıkabilir miyim? Ne oldu lan? Oğlum. Kim? Oğlum kimse nerede yok? Nereye gitti herkes? Anam sınıf boşalmış ya lan. İnsan bir dürter bize eve gidiyor diyor. Anam bismillah. O ne lan? Oğlum burada bir şey var. Ha, ha, öğretmenim. Öğretmenim sınıfın ortasına bir şey girmiş. Oğlum bu ne ya? Benim burada kaçmam lazım. Burası bir tip böyle. Kafası da sallanıyor. Oyuncak mı bu? Canlı mı? Ne oldu belli değil. Oğlum herkes gitti mi ya? İmdat! Sınıfta bir tek ben kaldım. Help me! Help me please. Oo, çok korkuyorum. Şu anda çok korkuyorum. Benim buradan kaçmam lazım. Aha şurada çıkış var arkadaşlar. Hemen şuradan kaçıyorum. Oo, çok korkutucu. Ne oldu oğlum? Nereye geldik ya? Sınıftan niye hemen buraya çıktım? Hemen şuradan da atlayalım. Allah vallahi var ya değişik yerlere geldik arkadaşlar. Şurada ok işaretleri var. Onları takip edeceğiz sanırım. Tamam hemen gidelim. Hep böyle şeyler neden beni buluyor ya? Şuradan alttan geçeceğiz arkadaşlar. Okları doğru takip ediyorum. Vallahi bu oklar inşallah beni kötü bir yere götürmüyordur. Şuradan da şöyle geçersek çok güzel. Allah'tan her geçtiğimiz yerde checkpoint alıyoruz. Buradan da devam edelim. Şöyle atlayalım. Yanlış yere düştüm herhalde. Yukarıdan gidecektik. Evet merdivenden çıkalım. Şöyle. Bodrum katında benim ne işim var ya? Tamam arkadaşlar ya korkmaya başladım. İnşallah arkamda kimse gelmiyordur. Ben sınıfta uyurken arkadaşıma dedim. Oğlum dedim zil çaldığı zaman bana bir dürt dedim ya. Bana bir söyle de ben de kalkayım dedim. Herkes beni bırakmış gitmiş. Bir de canavar gelmiş ya. Canavarın geldiğini söyleyin bari. Ne yazıyor burada? Aha canavarın resmi. Be careful Mr. Wingle'mış. Ha ismi oymuş. Very smart diyor. Çok akıllı diyor. Ya oğlum ya. Sen akıllıysan var ya ben zeka küpüyüm. Benim IQ'm 2872 sen biliyor musun? Alt üstü bir tane peluş oyuncak ya. Akıllı olsan olacak ki. Biz şuraları geçtikten sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle atlayalım. Kardeşim yavaş atla. Bu nereye geldik ya? Lağım gibi. Midem bulandı. Şöyle gidip oğlum ya. <laughs> Gitti nereye düştü? Lağımın içine düştün oğlum. Kusarsın lan oraya düşerken. Gel gel gel. Abla. Arkadaşlar ben de lağımın içine düştüm. Şu anda çok kötüyüm. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kusacağım, kamerayı kapat. <coughs> Oh be kendime geldim. Ya kusma sesini de bu şarkıyla kapatmasaydın. Saçma sapan şarkı koymuşsun altına. Tamam arkadaşlar biz gidelim artık işimize bakmamız lazım. Ne oldu? Döndük dolaştık okula geldik. Hemen şuradan zıplayarak yavaş yavaş geçelim. Tamamdır. Şurada canavar var. Tamam canlanıyor mu bakayım bir. Yok canlanmıyor. Hemen şuradan geçelim arkadaşlar. Yavaşça aşağı düşmemem lazım. Okulu ne hale getirmişler. Şuna bak ya. Her tarafı yıkılmış. Şuralarda bir şeyler var mı? Yok. Sanırım şu kapıya doğru geçeceğiz. Şu kapıdan geçtiğimiz zaman bir şey olur mu? Bak lan. Nereye geldim lan? Nereye? Oh, o ne lan? Oğlum nereye geldim? Canavar tamam özür dilerim. Abi sen nereye geldin ya? Sen ne gittin beni mi takip ediyorsun? Ne yapacağız şimdi? Üstüme gelir mi ki? Şurada ne yazıyor? Bay bilmem neyi bulmak için diyor. Gizli butonu bul.
Gizli buton mu? Gizli butonu bulduğum zaman ne olacak? Kapı mı açacak? Nerede ki? Hemen bakalım arkadaşlar, buton var mı? Sağda solda şurada bir tane ok işareti var. Şunun arkasına mı sakladınız? Bak ya buraya koymuşlar. Oğlum sakladınız, niye ok işaretini koyuyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar açtım herhalde aşağıya. Tamam oraya bir şey açıldı. Şuradan aşağı atlamam lazım. Hadi görüşürüz peluşçuk. Oğlum burası da çok yüksekmiş. Allah nereye geldim? Yine düştüm bir yerlere ya. Ben nerelerden nerelere düşüyorum? Allah'tan checkpoint aldık. Şuradan şöyle devam edeceğiz artık. Bir de okuldan kaçıyoruz ya. Cetvel koymuşlar, kitap koymuşlar. Karşıda bir tane elma var. Elma ne alaka? Elmadan keşke bir kere ısırabilsek ya. Canım istedi şu anda. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Güzel güzel kalemler koymuşlar. Hop şuradan da geçelim. Ne güzel rengarenk yapmışlar ya. Defterler yeşil, mavi, her renkten var. Şöyle atlayalım. Şuradan da kırmızının üstüne atlayalım. Kırmızının yanına hemen elma koymuşlar ya. Bir kere gıtlasam şundan olmaz mı? Şuradan şöyle geçeceğiz herhalde, aşağıya doğru atlayacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan atlayalım. Hoppala tamamdır. Burada da checkpoint'imizi aldık. Olaylar şimdi başlıyor. Karşıda ne var lan? El mi var? Arkadaşlar eller abi canavarın elleri herhalde. Dikkat edin oğlum, yavaş gidin. Ne acele acele gidiyorsunuz ya. Önden önden gidiyorlar arkadaşlar. Şunları takip edeyim bari. Hoppa şuraya geleyim. Ne oluyor abi? Uf. Oğlum kaç tane kolu var lan bunun? Tamam hemen şuradan şöyle geçelim. Çok güzel. Şurada bekleyelim, ne olur ne olmaz. Anam anam üstüme geliyordu. Üstüme geliyordu. Düzgün yerde durmuşum arkadaşlar. Tamam şurada herhalde açık renklerde durduğumuz zaman sıkıntı olmuyor. Arkamdan geldi bu sefer de ya. Korkuyorum vallahi tutacak beni diye. Şöyle geçelim. Şurada da bekleyelim arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Ben buradan da geçelim. İki tane kol kaldı zaten. Şöyle de atlayalım arkadaş. Ahtapot musun ya? Bu kadar kol mu olur? Allah geçtim. Vallahi buraya da geçtim arkadaşlar. Hemen şuradan atlayalım. Yukarıda ne var? Yukarıdan makaslar mı geliyor? Makas ne alaka ya? Beni mi keseceksiniz acaba? Şuradan makasımız geçtiği zaman hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Aşağı düşmeyelim. Çünkü aşağıda gördüğünüz gibi kazıklar gibi kalemler var. Aşağı düşersek hepimiz ne olacağını tahmin edebiliyoruz herhalde. Tamam açılsın. Çok güzel. Makasla kesmediği sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan da şöyle geçelim. Hop buradan da geçtik. Süper oldu. Aha çıktık herhalde. Kaçtık mı lan? Vallahi geldik arkadaşlar. Atlayalım aşağıya. Bakalım bizi neler bekliyor. Burada silginin üstüne geldik arkadaşlar. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Ne yazıyor? Şimdi diyor tıklayın. Let's oyuncu bir game oyun. Ne yazdığı da belli değil. 3 tane bir şey bul diyor da ne bulacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım ne bulacakmışız. Şuraya girdiğim millet. Aha burada bir şey var. Tamam bunu toplayalım. Üçgeni bulduk. Ha üçgeni bulduğumuza göre yuvarlak bulacağız. Bir de kare bulacağız. Herhalde öyle geçeceğiz kapıyı. Bulmak zaten benim işim arkadaşlar. Tamam şuradan yukarı doğru çıktılar. Büyük ihtimal yukarıda da bir şey var. Oklarla göstermişler. Hemen şuradan geçelim. Aha burada da bir tane ev var arkadaşlar. Evet kareyi de bulduk. Çok güzel. Üçgen meydan yazmışlar. Sağa doğru gidelim. Köprüden geçelim. Şurada yukarıda zıplama yerleri var arkadaşlar. Sanırım oraya çıkacağız. Şöyle Allah düştük aşağıya. Hop. Hop la oğlum bir kalktırın ha. Tamam geri çıktık. Anam düşüyordum la oğlum bir saniye. Allah tamam düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Süper arkadaşlar. Hızlıca merdivenlerden de çıkalım. Hoppala şöyle yapalım. Oğlum ya ne gerek vardı ta yukarı kadar sakladınız. Şuradan da girelim arkadaşlar. Buradan karşıya mı gideceğiz? Sanırım karşıya gideceğiz. Tamam herkes o tarafa doğru gittiğine göre ben de öyle gideyim. Oh gökkuşağının üstünden atlaya atlaya geçiyoruz. Hoppala geldik. Aha bu gördüm. Vallahi gördüm arkadaşlar. Hemen şuradan küremizi de alalım. Şimdi gidip şunları yerleştirelim. Zaten iki tanesini ben yerleştirmiştim az önce. Şunları da koyalım. Tamamdır. Allah ne oldu lan?
Abi kapı açılıyor. Oğlum sınıfın kapısı açıldı. Ben zaten sınıftan kaçmıştım. Tekrar sınıfa niye gireyim ki? Şunu alabiliyoruz mu? Almıyoruz. Bir tane kalem koymuşlar buraya. Haydi bakalım gidelim arkadaşlar. Bakalım başımıza ne gelecek sınıfta. Giriyorum ama çok korkarak giriyorum. Girdim. Vallahi anam. Niye tuttunuz? Yok artık sınav mı hocam? 5 tane soru var diyor. Hepsini diyor numaralarla cevap ver diyor. 3 şans elde edersin diyor. Devam. Allah 54 bölü 6. Ne lan bu? Tamam bunu bölersek 9 ediyor. 9 mu? Evet doğru. Oh be doğru cevap arkadaşlar. 77 artı 43. 77 100 120. Tamam bu da doğru arkadaşlar. Toplamada sıkıntı yok. Bir hücrenin güç merkezi nedir? Nedir? Çekirdektir. Ne demiş? Mitokondri diyor. Sitoplazma. Çekirdek oğlum ya. Bu. Yanlış. Yanlış. Oğlum iki hakkım daha kaldı. Ne olacak? Mitokondri mi? Aa, doğru. Tamam doğru cevap verdim. Hangi gezegenin yüzey sıcaklığı en yüksek? Ya ben ne bileyim ya. Venüs, Mars peki acaba? Yok Venüs, Venüs, Mars, Mars dedim. Ha, bu da doğru. Tamam. Son bir tane soru. ABD Anayasasını ben ne bileyim ne zaman yazıldı ya. 1789 desem ne olur ki acaba? Bilmiyorum ki. Yanlış mı? Yanlış mı? Ne diyeceğim lan? 1700 bir şey olması lazım. Oh be doğru cevap verdim. Tebrikler, mezun oldun. Artık çocuk değilsin. Allah'a şükür ya, çok sağ olasın. Yani şurada var ya ayaküstü sınav yaptılar. En azından sınavdan geçtim arkadaşlar. O zaman şuradan atlayabilirim aşağıya. Geldim geldim geldim. Nereye geldik? Vallahi şu anda çok az kaldı arkadaşlar. Ortalık iyice karıştı. Abo abo. Düşmeyeyim düşmeyeyim. Düşmeyeyim aşağı düşmeyeyim. Şu geldiği zaman ona zıplamam lazım. Zıpladım. Tamam çok güzel. Şuradan da şuraya zıplayalım. Oh be geçtik. Arkadaşlar şu ana kadar bayağı bir yol kat ettik. Çok az bir kısım kaldı. Oraya da geçecek hiçbir sıkıntı kalmayacak. Şu canavar gelmesin, kovalamasın, bir şey olmasın sorun değil. Biz buraların hepsini geçeriz bence. Hatta siz buraya kadar izlemişken bir tane videoya like atabilirsiniz değil mi? Allah düşmeyeyim düşmeyeyim. Düşmezsem like atın, düşmezsem like atın. Like atarsanız daha güzel videolar gelecek. Lütfen like atın. Düşeceğim çünkü. Hop. Oh, geçtim. Geçtim var ya sizin sayenizde o kadar like atarsanız ben de böyle rahat rahat geçerim. Tamamdır. Şu aşağı yukarı iniyor. Hemen şuradan çıkalım. Şuradan karşıya doğru geçelim arkadaşlar. Oklarla ne güzel çizmişler. Şuradan da karşıya geçtiğimiz zaman checkpoint alıyoruz mu? Aldık. Süper. Bakalım buraya ne koymuşlar? Gökkuşağı koymuşlar. Yine eller geliyor. Yine eller aşağıdan yukarı doğru geliyor arkadaşlar. Allah bu sefer daha aralıklar dar olmuş. Tamam sorun yok. Hemen şöyle geçelim. Buradan bakayım gelecek mi? Geldi geldi. Arkama gelsin. Süper. Şuradan da geçersek arkadaşlar kafama geldiği zaman ne oluyor ki acaba? Dikkat etmem lazım. Hop tamam düşmesin. <laughs> Bir yandan da korkuyorum arkadaşlar. Çaktırmıyorum size ama çok hızlı geliyor ya. Hop şuradan da aşağı düştü. Hop buraya da geçeriz. Tamamdır hemen şuradan hızlı bir şekilde geçeyim. Bir tane kol kaldı. Tamam gel kardeşim gel şöyle ısıracağım. Vallahi kolunu ısıracağım ya. Hoppa geçtik. Tamamdır kapıya geldik arkadaşlar. Checkpoint'imizi de aldık. Ne yapacağız şimdi? Buradan gideceğiz mi? Girelim bakalım. Haydi. Şöyle bir süper kahraman yürüyüşü yapayım. Selamun aleyküm. Burada kimse var mı? Anam ne oluyor lan? Sesler girmeye başladı. Sakın çıkma. Lütfen oradan çıkma. Anam çıktı. Sana delikanlılık yapmak istememiştim. Oo, yok artık. Kafası çok büyükmüş bunu. Konuşarak halletsek. Anam gelme gelme üstüme gelme. Üstüme gelme çok korkuyorum lütfen. Yavaş ol. Yavaş ol. Aha silah verdiler elime. Tamam silah verdiler sorun yok arkadaşlar. Ben bunu vururum. Nerede lan? Oğlum kafasını bulamıyorum ki. Hah buradaymış. Tamam şöyle yapalım. Oo enerjisi gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor hem de. Şöyle yapıştıralım yapıştıralım. Kafama gelmediği sürece sorun yok arkadaşlar. Yapıştır gözüne.
Anam oraya bıraktım ya. Gel bakalım, kafasına kafasına atayım. Şöyle gözüne doğru atayım. Oğlum bu sefer daha hızlı gidiyor lan. Oha arkadaşlar yarıya getirdim enerjisini. 2-3 tane daha vurduğum zaman ölecek büyük ihtimal. Oğlum ya çok güzel öldü. O anam gitti la, yıkıldı la koca oyuncak. Ya yazık oldu vallahi yazık oldu. Ama konuşarak anlaşalım dedim. Kapımız açıldı.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but
Çok mutlu oldum ya. Ufak bir Michael Jackson gösterisi yaptım. Artık gidebiliriz. Asansör orada bekliyor. Asansör orada bekliyor. Hemen gidelim binelim arkadaşlar. Ya da bir saniye. Şurada bitirmek üzereyim. Şu takoneyi çok merak ediyorum arkadaşlar. 150 Robux diyor ya. Versem mi ki? Arkadaşlar veriyorum valla. Sırf sizin için ne olduğunu göreyim diye. Aha ne oldu lan? Taco verdi bana.
It's raining tacos from out of the
Oğlum müzik falan ama bak telif var ya. Kapatın şu müziği. Kapat kapat. Şuna bak ya gitti. 150 Robux gitti. Bunun için mi verdim ya? Elime bir tane yalandan taco vermişler. Bari şundan bir ısırayım bakayım bir tadına. Hı, tadı da güzel değil. Karnı da doyurmuyor. Boşta yere 150 Robux verdik arkadaşlar. Neyse gidelim hadi. Hemen şuradan asansöre binmem lazım. Hop basalım bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? İnşallah bizi aşağıda sıkıntılı şeyler beklemiyordur arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bakayım bir sağda solda bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şurada ne yazıyor? Ona da bakmam lazım. Yukarıdaki de bitti. Tamam. Ne diyor? Bir dahaki sefere görüşürüz. Ben Perok. <laughs> Ne oldu lan? Oğlum sesler geldi. Sesler geldi. Kesin Perok burada var ya, sesler geldi. Yukarı mı çıkacağız? Nereye çıkacağız? Tamam arkadaşlar sanırım yukarı çıkacağım oğlum ya. Arkamdan gelmesin. Hemen şuradan gidelim oğlum ya. Ben nereye gideceğim? Yanlış yere mi geldim? Hah doğru yere geldim. Tamam şuradan çıkalım arkadaşlar. Bakalım pencereyi göstermiştir. Ya bitmedi oyun, bitmedi vallahi. Kaça kaça bitiremedik. Hop atladık. Tamam bitmiş lan. Tamam arkadaşlar. Şuradan sonra doğru gidiyor. Geliyor ya. Arkamdan geliyor. Kaç kaç. Hoş git lan git. Nasıl koşuyor bu? Ha arkadaşlar şuradan çıkayım. Merdivenden çıkayım. Tamam tamam tamam. Çıktık herhalde. Çıkışa geldik. Allah geldik. Vallahi geldik. Allah. Oğlum havai fişekleri bir insan bir söyler patlatacağız diye. Tamam arkadaşlar. Oh be bundan da kaçtık. Oh dans ediyorum. Süper oldu ya. Dönüp dolaşıp yine okuldan kaçtık. Yine canavar öğretmeninden kaçtık. Ama sonunda bitirdik arkadaşlar. Bakayım bir buradan bir çıkış var mı? Yok, tamamdır. Oyunların sonuna da her zamanki gibi saçma sapan şeyler koymuşlar arkadaşlar. Bir tane dans eden babi koymuşlar. Şurada da zıplama biplama falan var. Tamam bunların hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Şöyle güzelce geçeyim. Artık videoyu bitirmenin zamanı geldi. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.